Bournemouth, Galatasaray'ın da transfer listesinde yer alan Chelsea'den Sırp kaleci Djordje Petrovic'i kadrosuna kattı. Galatasaray da istiyordu. Petrovic'in yeni takımı belli oldu. İngiltere Premier Lig ekibi Bournemouth, Chelsea'den Sırp kaleci Djordje Petrovic'i transfer etti. Galatasaray'ın da ilgilendiği öne sürülen Sırp milli kaleci, geçen sezon Strasbourg formasıyla otuz bir karşılaşmada görev yaptı. Bournemouth kulübü, yirmi beş yaşındaki Petrovic ile beş yıllık sözleşme imzalandığını duyurdu. İngiltere basınında, transferin yirmi beş milyon sterlin bonservis bedeli karşılığında gerçekleştiği öne sürüldü. Kariyerine ülkesinin Cukaricki takımında başlayan Petrovic, A B D ekibi New England Revolution'da oynadıktan sonra iki bin yirmi üçte Chelsea'ye transfer oldu. Mavilerde otuz bir maça çıkan Petrovic, geçen sezon kiralık olarak Fransa temsilcisi Strasbourg'un kalesini korudu. Bu habere emoji ile tepki ver.